Aman dikkat. Kaldır kaldır, duvak yere sürülmesin.
Merak etme. Tamam.
Masörün yarım saat önce burada olması gerekiyordu. Hayır, mazeret kabul etmiyorum. Tamam, çabuk bekliyorum. Hale bak ya. Bu telaş arasında bir de bunlarla uğraşıyorum. Niye oturuyorsun hala? Kalk sen de hazırlan.
Paha bırakın katlanmasın.
Tamam, hallediyoruz.
Sema Hanım söyleyin ayakkabısının altına sizin de adınızı yazsın.
Aa, gelin çiçeklerini yukarıda unuttuk. Koş Sema.
Çiçek?
Üf, ya neyse alırlar, gidelim biz.
Çantan nerede?
Ya asıl başka bir şey unuttum ben.
Bu gidişle evden çıkamayacağız biz.
Heyecanlanmayın bu kadar. Daha akşama çok var.
Aa, babam nerede Bihter?
Bilmiyorum, dışarı çıkmış.
Bir şey içmek ister misin damat bey? Heyecanın yatışır.
Bana sor.
Sen dün gece yeteri kadar içtin. Düğüne kadar sana gazoz bile yok.
Bekarlığa veda partisi ağır geçmiş anlaşılan.
Sorma.
Hem ağlarım hem giderim sözü gelinler içindir Behlül. Damatlar biraz daha cool olur böyle.
Adam ne bilsin, ilk defa evleniyor ya.
Behlül Bihter arıyor.
Nihal'in şarjı bitti herhalde. Yine bir şey isteyecek.
Açayım mı ben?
Yok yok, ben sonra arar.
Alo.
Behlül çabuk eve gel.
Ben Bülent.
Aa, alamadım sesini.
Ne oldu?
Yok bir şey. Behlül'ü verir misin bana?
Seni istiyor.
Tıraş oluyor.
Müsait değil şimdi. Damat tıraş oluyor.
Tamam söyle, işi bitince hemen arasın beni.
Bir terslik mi var?
Yok arasın ama bir şey söylemem lazım ona.
Tamam. Arayacak mısın, bir şey söyleyecek misin?
Versene onu bana, şarj olmuştur artık.
Hadi.
Nereye kaçıyorsunuz?
Sürprizlerimiz devam edecek.
Bunlar senin başına yeni bir çorap örecek. Benden söylemesi.
Akşam güvenliğe haber verelim de almasınlar bunları düğüne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.